Mehmet Akif, inanan ve inandığı değerleri için yaşayan, zamanın eskitemediği, tarihe mal olmuş bir hak dostudur. Arabistan çöllerinde sema ehlini bile gıptaya sevk eden şu hadise, Akif'in inançlarını ne kadar zor olursa olsun yerine getirme hususunda ne kadar azimli bir insan olduğunu göstermesi açısından çok ibret vericidir. Akif, vazife için Teşkilat-ı Mahsusa Bakanı Eşref Bey Kuşçubaşı ile Arabistan'da Hicaz'a gittiği yıllardır. Hicaz Demiryolu'nun muazzam istasyonu bulunmaktadır. Bu çöl istasyonudur ve çölde istasyondan başka hiçbir bina yoktur. Ne insan, ne hayvan, ne yeşillik, ne ümran. İstasyon denilen şeyde küçük bir bekleme salonu, memur barınağı ve bu barınakta istasyon memurunun ailesi yaşamaktadır. Fakat ailenin hali perişandır ve odanın halinden sefalet akmaktadır. Odada oturacak bir ot minderden başka bir şey yoktur. Ne iskemle, ne masa, hatta bir çuval bile. Ve istasyon memurunun hanımı 3-5 gün sonra doğum yapacaktır. Adamcağız çaresizlikten, sizde eski çamaşırlar varsa bari verin de doğacak çocuğu saralım diye iki büklüm olarak Akif ve Eşref Beylerden medet dilenir. Akif'in yüzü derin bir teessür kaplar. Eşref Bey'e bakarak, kadına yardım elzem, ortada hiç ciddi bir tehlike var. Doğacak çocuğun hayatı tehlikede. Ben trene atlayıp hemen Şam'a gideyim, ne lazımsa alıp getireyim der. Eşref Bey itiraz eder. Aman Akif, Şam'a, oradan tekrar buraya en aşağı 5 gün, 5 gece yolculuk yapman lazım gelir. Halbuki aylardan beri çölde yolculuk yapıyoruz. Bu kadar yorgunluktan sonra henüz bir gece bile dinlenmeden bu uzun yolculuğu nasıl yaparsın? Yorgunluk mesele değil. Ortada bir felaket var. Ah, yoksulluk ne müşkül şeydir. Sen bilir misin? Benim ciğerim parçalandı. Ve Akif eşyalarını sırtına atıp besmele çekerek yola koyulur. Hareketin 5. günü birçok malzemeyle çıka gelir. Yorgunluktan, uykusuzluktan perişan vaziyette El Muazzama adımını attığında vazifesini hakkıyla yerine getirmiş bir insan huzuru ve neşesi yüzünden okunmaktadır. Eşref Bey daha sonra bu hadiseyi değerlendirirken şöyle diyecektir. Ah mübarek Akif! Şehinşahlara boyun eğmeyen Akif, sefalete kalan bir kadına yardım için 63 derece sıcaklıktaki çöllerde aylarca dolaştıktan sonra bir gece bile istirahat etmeden 5 gün 5 gece eşya vagonlarında yattın. Akif'e böyle der.